Alalım işte bak burası bizde.
Marked a location.
Abi iki ekip geldi bizde.
Ay. Aldım silahı hop.
Abi silah yok.
Help!
Beyler oyun öldü benim. Oyun öldü.
Ben baygınım, ben
İki baygın var.
geliyorum. Buraya baksana da bak.
Watch out!
İki baygın da ben yaptım abi. Dodo abi sana ne oldu?
Eros buraya bak Eros.
Kar yaptım ya.
Eros
Bir baygın daha. Mermim bitti. Bunun da mermisi yok.
Durum ne?
A a
Kurtarıyor muyuz? Süpersin.
Temiz temiz.
kurtardık abi, vurduk da burayı.
kaldırıyor da. Şu kit, dolu şu kiti alman lazım.
Tamam benim de gitmiyor.
Mermi yok.
Hangi mermi?
Thank you.
dokuz milimse burada.
Sen alma.
Aa, buldum abi, silah buldum, tamam.
Beyler şu kapıları kapatın.
Evet.
Silah var mı? Silah silah.
Var abi gel.
Acil şey silah lazım. Ee, bu silah bu silah.
He bu o yok.
Burada var al.
Bir silah yok Dodo.
Ha buldum buldum buldum.
Bak, ben de mermi de bıraktım.
Beyler buradan bak kill çekeceğiz. Gelin gelin. Şöyle etrafa şöyle şeyler yapayım. Yani her yerden kill çekmeye çalışalım.
Allah. Abi açtığın zaman buralar kapanıyor. Bir tane de şuraya atsana.
Beyler buradan biri kit aldı ya. Kit bırakabilir mi?
Enemies ahead!
Aa, bir dakika atıyorum.
Bende var Dodo, gel. Bıraktım buraya.
Var mı görünen?
Yok şu an.
Hadi be hadi be yapmayın. Çok geriden koşan var da.
Aha, silah da var.
Ha burada.
Şu evler var.
Şurada var.
Watch out!
Ben arkaya döndüm abi. Altımız hareketleniyor.
Bakayım gelir mi?
Tamam, birini çektim vurup. Şu
Lan bu şişmiyor mu
Watch out!
önümüzdeki ev var.
ya?
<clears throat>
Lan ya. Kill gidiyor, kill gidiyor. Beyler burada baygın var.
Altımız çok kalabalık ya.
Ersin sen o, balkondan oynayalım mı? Ersin
Tamam aldım ben bunları.
Uy. Abi safe'teyim.
Nerede? Nereye vurdu sen Eros?
Uzak uzak vurdu. Arkada koşuyordu.
Tamam, Eros'u alıyorum.
Tamam.
Tamam al ben bakıyorum.
Al alırsan çok iyi olur. Bak buradan da kill aldım.
Aldım.
Geleceğim.
Kit var mı abi?
Git yok Eros.
Şimdi dur şey sandığı çağırayım, fullen çıkıyor sandığın içine.
Alt katta var beyler.
Çana
Alt
Ersin sandığı çağırdım.
çağırırsak lootumuz olur.
katta bir kişi var.
Çaldım çaldım. İçinden fullen çıkıyor.
Bu canımızı dolduralım, Ersin abiye yaklaşmamız lazım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben geleceğim.
Geldi şey drop.
Allah! Tamam geldim. Alt kat kaynıyor ya.
Kit çıktı mı abi?
Bende sıfır.
Var var.
Al Eros, bıraktım buraya.
Al fullen bıraktım.
Heh, eyvallah.
Ben de bıraktım. Ha, tamam.
Ah.
Dayı good good.
Lan bayıl yuh.
Önümüzdeki evde adam var.
Watch out!
Biri altımdaki balkona takılıyor.
Ersin balkona nade atayım mı?
E, çıktı ya.
Ya beyler.
Yapma be botçuk.
Ha, burayı kapattı.
Botçuktu ya. Bir botçuk kaçtı. Onu nasıl
Bak şu evde adam var.
Watch out!
Bombanız varsa patlatırsınız.
Yok abi bomba.
Tamam öldü.
En üst katta mı?
En üst katta.
Tamam atıyorum.
Küçük camdan bakıyor.
Attım bombayı.
Ben de attım.
Ah lan adam baygınlığı uyandırıyor.
Nerede?
Ya olaya bak. Hadi be. Lan niye tutmuyor?
Help!
Daha sol vuruyor bu arada.
Abi uzak
Allah
Help!
sıkıyor Ersin abi.
Cengo.
Marked a location.
Cengo smoke'un var mı?
Yok.
Yapma be.
Ay çekti be. Çekti be.
Burada da önüm geldi.
Evet sen tutsana cover'dayım.
Abi çok kill alacağız diye var ya. Neyse siz yaşayın da.
Okey abi.
Çekebildiğinizi çekin beyler.
Ben oynuyorum, burada önümde adam var.
Cengo abi az beklersen.
Çünkü tek oynama bekle bizi.
Tamam tamam bekliyorum, sizi bekliyorum.
Aynen. Çünkü Ersin buraya gelecek ya, temizleyelim en azından o gelene kadar.
Aynen aynen.
Tamam.
Geliyorum oraya.
Dodo abi şuradaki çatıya dikkat et.
Enemies ahead!
Dodo bence çatıdan ayrılmayın hiç ha.
Tamam biliyorum. Ha, bırakmayalım ortayı.
Bence bırakmayın.
Tamam ben geri geçiyorum beyler, haberiniz olsun.
En rahat yer orası beyler.
Adamlar bana oynuyor ama gelemem ben size.
Kayarak kayarak gidebilir misin oraya? Bak kayarak gidebilirsin sanki ha.
Eros
Biri baygın.
Deneyeceğim.
geçti, ben supportlayayım.
Biri baygın abi.
Bizimkiler.
Güzel. Bir baygın daha.
Tamam ben gidiyorum kayarak size. Direkt çatıya geldim.
Aa, adam şu çatta beyler.
Marked a location.
Eros sen de mi oradasın?
Ben
Tamam çatıya.
Hain Eros. Kaç. Kaç oradan. Killini
deniyorum.
Adam şu çatta tam.
çekebiliyorsan çek de.
Marked a location.
Yoksa kaç.
Yok kill sıkıntı ya.
Arka geldi. Bu da arka geldi. Buraya yakın.
Dur, gördüm, gördüm, duydum.
Watch out!
Eros destek.
Koşuyorum abi.
Kayarak direkt geçersin.
Geldim Cengo abi.
Evet, bunu.
Tamam bu temiz.
Kit var mı kit?
Kim yok?
Tamam sargıdayım. İdare edin beni.
Abi.
Yok gelen yok, gelen yok.
Nasıl kitsizlik ya?
Merdivenden geliyor. Merdivene baksana bir.
Bot bu.
Tamam merdiven bot.
sekiz kişi var, güzel.
Lan bir bot daha var ha.
Geldim.
Direkt çatıya gelsene abi bizim yanımıza.
Gelirim oraya. Mevzu ne kardeşim?
Evet şurada var adam.
Watch out!
Neredesin?
Aha. Beyler solda koşan birisi var.
Sen yetişiyor mu abi çatıya?
Yani gelirim de ulan şu kili alıp geleyim ya beyler bir dakika.
Gelebilirsen sandıkta üç kaskelek var abi. Bir de sana Groza verdim mi?
Ulan bu... Aa botçu. Botçuk bir bakar mısın? Bir şey diyeceğim. Güzel A K'si de var.
Adamın mermisi yok. Bunların mermisi bitiyor mu normalde?
Enemies ahead!
Neyin abi?
Botçukların.
Çok sıkarsa biter herhalde.
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Beyler bunlarınki bitmiyordu normalde.
Ersin bak öndeki çatılar var daha dikkat et.
Böyle
Biraz geçelim mi Ersin'e doğru?
Abi önümüzde
Bak Ersin tam öndeki çatı doluydu ha. Beyler Ersin'in önü dolu bak haberiniz olsun.
bakıyorum hemen bir dakika.
Oraya mı döndü?
Marked a location.
Beyler geliyorum geliyorum ben. Kayarak geleceğim.
arka oynuyor.
Var mı Eros?
Ama oynasın onu.
Hayır. Uyandırabiliyorsun değil mi?
Aldım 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 aldım.
Uyanıyor mu?
Thank you.
Kardı.
Eros kit var mı? Sargı falan.
Abi şu bombayı atayım.
Abi şu duvarın arkasına alsana Dodo.
Watch out!
Bom.
<clears throat>
Nasıl lan? Bunu al.
Help!
Arkamız geldi. Tamam arka temiz.
Al sen Eros.
Aldım aldım aldım.
Geldim.
Adam şu duvarın arkasında.
Watch out!
Hala orada mı? Direkt cam basmadan
Aynen
Thank you.
atacağım.
aynen orada orada.
Atıyorum.
Direkt bomba atsana abi onu.
İki kişiler bunlar.
Bir molotof daha atacağım oraya.
Bak baba çatı kaldı. Ba- bana kit lazım Eros.
Güzel.
Ya ona kit lazım.
Kit bıraktım al abi iki tane.
Nerede? İnfosu var mı adamın?
Abi şu an bilmiyorum.
Buradaydı.
Watch out!
Ben biliyorum. Bak tam şu bak. Şu, şu, şu bak tam şunun arkasında.
Oynayalım mı?
Marked a location.
Durumumuz... Aa kötü değil mi? Kit yok. Sen sargıları bas o zaman.
Aynen.
Aa!
Yo dönüyorum dönüyorum. Kitlerde Eros bana.
Baygının biri geldi.
Eros öldü. Aynen.
Oynayalım mı oraya direkt? Ben oynuyorum önden.
Oynanılabilir bence.
Oynayın abi.
Zaten bir kişi lan.
Ben de oynuyorum.
Bir kişi bir kişi.
Evet, okey.
Allah!
Help!
Oğlum çatıda mı bu?
Çatıda işte hala. Dedim infosunu vermiştim.
Çatı çatı.
Tamam tamam. Tamam bekle beyler. Yavaş.
Ha, çatı var. Ero, Cengo'ya çatı var.
Bizi göremez.
Atladı önümüzde.
Atladı. Atladı. Siz de o.
Ha, çatı var. Çatı var beyler.
Tamam baygın.
Helal size. Aldık o killleri. Onlar bizim hakkımız. Bir dakika şöyle alalım.
Help!
Ah lan lan lan.
Uy.
Tamam sıkıntı yok. Cengo'nun hakkı var. Cengo'nun hakkı var. Şey yapmayın.
Tamam ben cover'ım zaten.
Ben alırım biraz.
Tamam acele etme Dodo, sen bizimkilere dön.
Onu başkası vurdu he. Beyler adamı başkası vurdu.
Ve Cengo abiye bir tane sis salladım. Dodo abi.
Ben tutuyorum Cengo'yu.
Tamam tamam sıkıntı yok, benim yerim iyi.
Haberiniz olsun. Ben tutuyorum Cengo'yu haberiniz olsun.
Ha, soldan oynuyor abi.
Dur dur.
Öldü sol.
Tamam bak bir, bir kaldı bir kaldı. Beyler oynayalım.
Dodo direkt bizimkilere git. Ben git dönerim.
Gidiyorum gidiyorum.
Thank you.
Lan takılma. Hain oyun ya.
İkinci katta baygın var ya.
Aa burada burada alt katta.
Ay baygını alamadık.
E, Dodo abi çıkma. Dodo abi çıkma.
Baygın bıraktım merdivende.
Var mı? Tamam.
Yok baygını çalayım diye attım ya molotofu da.
Yok.
Yetişmedi.
Ay unuttum ben onu ya. Üf. Beyler kastı. Araç fight'ı isteyenler var.
Grozan var.
Görebiliyor muyuz?
Adamlar çatıda.
Çatı abi çatı çatı.
Enemies ahead!
Beyler tarasanıza şuradan.
Uy.
Headshot body'si var o son atlayanın beyazın.
Bin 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 bin.
Eve geçtiler değil mi içeride?
Helal.
Vay be.
Süpersin. Abi,
Donak.
bu kadar mıydı?
İki vardı çatıda da ama bunlar da bayıldı.
Beyler nerede bu insanlar?
Ürünün devamı nerede?
Gözükmüyorlar. Hadi devam. Mıydı acaba ya?
Ha.
Burada bir yerdeler mi acaba? Bak. Birileri rahat. Aa orada. Beyler şunu tarasanıza. Bunu bunu. Burada.
Nak orası nak.
Al abi.
Tamam. Üçü de nak.
Bir e, smoke atsana.
Abi bir kişi daha geldi.
Buggy geldi. Buggy geliyor. Son bir beyler, haberiniz olsun.
Aynen burada. Ha durdu.
Eros canım çok hızlı gidiyor ha. Benim tutma oynasan daha iyi.
Eros tutsana. Sen Eros tut tut tut.
Aa.
Yapma Eros.
Eros yapma.
Evdeyiz abi. Buggy'ye bindi bu. Kafaya geliyor.
Evet.
Kafaya geldi.
Lan Cengo. Hain Cengo kaldı yanımda.
İçeride abi.
Baygınlarını tutuyor.
Oh.
Ah be Cengo. Uyandırıyor mu?
Birini çektim de diğerini uyandırıyor olabilir abi.
Adamı gördüm.
Aynen uyandırdı.
Biri dışarıdan geliyor Ersin.
Yani girmedi de.
Solu tutuyorum.
Bu baygın.
Geldim abi. Soldaki camda.
Nerede?
A, bomba geldi.
N- Ne çekti daha?
Sol cam bomba e, kilitleyim abi.
Bekle bekle. Helal sana.
Helal.
Beyler.
Aynen iyi kastı.
Bir yerden gelecekler ama. Ha, kili...
Kardeşim. Aynen.
Araç geldi abi.
Araç geldi bize.
Kafaya geldi direkt.
Kafaya.
Ne taraftan geldi?
Solda kulübelerin oradan.
Şuradan.
Watch out!
Okey. Biraz daha açılıyorum.
Hmm.
Kaç kişi oldu belli mi?
İ- En az iki üç var abi. B- Direkt bana oynadılar.
Help!
Allah.
Lan araç fight'ı geldi.
Yapma. Cengo abi e, buggy alıp kaçma ihtimali.
Kaykay'a gitsene Cengo. Kaykay. Ha helal. Tamam tamam Cengo gidiyor.
Tamam oynayın siz.
Çok iyi oldu.
Cengo taşa gelmen lazım.
Geleceğim.
Lan bayılma lan. Şşt, ayarlı bu. Heh. Tamamdır. Şimdi eklenti de aldım. Dedim M dördü fullleyeyim bari. Para var, on bir para kaldı hala.
Evet, sıkıntı yok.
Ya.
Yapma Eros. Yapma kardeşim.
<clears throat> Vallahi çok dayandım da.
Evet.
İki ekip arasındayım abi.
Cengo.
Abi temiz.
Büyük yük düştü üzerimize.
İntikam vakti.
Vallahi bu adamları azaltmazsak işin sonunda e, zulüm olacaklar bize. O yüzden azaltmamız gerekiyor. Bak şu tepedekiler var ya Cengo.
Hmm. Evdekilerle bunlar fight'e girdi abi şu an.
Oraya
Evde bir baygın var.
Tepe buradan gözüküyor bu arada.
Cengo gel gel, sağlı, sağlı gideceğim ben.
Tamam.
Araç geldi lan.
Altına
Abi yine mi ya?
Baydım.
Oradan mı baydın?
Evet evet.
Evet evet evet. Gelenlerden baydım.
Cengo neydi atsana.
Kaç baygın olacak ki orası?
İki baygın abi. Heh, bitti.
Tamam.
Bitti bitti bitti.
Bitti, tamam, güzel.
Helal.
Aa iki vs iki.
Evdekiler kaldı abi.
Aynen. Benim aracı mahvettiler. Onu söyleyeyim sana.
Tamam, ben buggy'yi aldım.
Sen buggy ile tepelerine bir baksan mı diyeceğim de. Gelsene gel gel. Yanıma gel yanıma. Boş ver. Tekerin giderse ara kalırsın, hiç gelemez.
Bak yolda spam bir buggy daha vardı, haberiniz olsun ha.
Şeye gideceğiz. Bak şunu alalım.
Marked a vehicle.
Abi üzerimize üzerimize oynuyorlar. Gel gel. Kaskeli ne durumda? Alabiliriz istersen bak buradan.
Yo, iyi iyi şu an.
Şu aracı hızlı kaptın.
Geldim.
İnşallah sniper yoktur adamlarda. Kardeşim direkt yakın temas çalışıyoruz bugün. Buyurun. Tepeye hala gelmediler ha.
Tepe inmiş olabilir mi aşağı diyeceğim ama.
İlk baygını tepe yaptı abi demin.
Support'ta durabilir misin? Support'ta.
Buradan dururum.
Ah gördüm birini. Tamam. Bir kişiyi gördüm.
Nerede?
Okey. Çatıda. Diğer adamı arıyorum.
Oynuyorum sana o zaman.
Gel gel gelebilirsin. Ama sağda dur. Ben soldayım, tamam mı?
Tamam, ben en sağ tarafı alıyorum.
Ha, alan neden çekti?
Dikkat et ama. Hadi bakalım bu araçları tek tek yok etmemiz lazım.
Evlerin ortasında bizim Tesla vardı var ya. Onlar çıkabilirler.
Araç bırakmamak lazım. Aha ben bir yer daha buldum. Bir dakika. Burası sende. Ben şimdi bir açılacağım.
Tamam. Araca biniyor.
Gelecekleri.
Teste bindi, çıktı.
Aynen biliyorum, gelecekleri noktayı biliyorum da geç kaldım ya.
Cengo oynadılar Ersin'e.
Geliyorum sana doğru.
Önündeler.
Biliyorum biliyorum. Oynayacağım, dönüyorum.
Aa burada mı?
Aa evde var.
Lan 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 evde varmış bir tane. Neyse.
Baydım onu.
Helal.
Süper. Hangisini baydın? Helal sana.
Helal sana be.
Helal sana.